İsimli kitabını okuyorduk. Yarım bırakmıştım. otuzuncu sayfadan itibaren okumaya devam etmek istiyorum şimdi sizlere. Bu dördüncü kısmımız. Kitabın daha önceki bölümlerini okumak istiyorsanız lütfen önceki videolara bir göz atın. Evet, şöyle devam ediyor Mirza Karim Norbekov. Eh, sağlığını kazanmak için çalışacağına kıçını kımılda, kımıldatmayıp hastalığı az bulunanlardanmış diye felsefe yapan böyle heriflerin enselerine şöyle okkalı birkaç tokat atmayı öyle çok isterdim ki. Zorluğa gelemiyor bunlar, tembeller. Hapını yutup kıçına iğneyi yemek bunlar için daha kolay. Ama sağlığı parayla satın alamazsın. Bedava da alamazsın. Ne anadan doğma yapına ne de sigortana bel bağla. Sağlığını ya ter dökerek kazanır ya da kazanamazsın. Bunu tam yetkili kimse olarak söylüyorum. Çünkü mutsuz bir özürlüyken akademisyenliğe varan yolu kat etmiş birisiyim. Derdinizin devası olmadığını inanmıyorum, inanamıyorum. Yol gidenin ayakları altındadır. Hocam sayesinde ve kendim için verdiğim inançlı gayretle ölümün pençelerinden kurtuldum. Daha sonra kendi başıma çalışmaya başladıktan sonra birkaç yıl araştırma yaptım. Tanımları farklı hastalıklar, illetin farklı kalış süreleri, ağırlık dereceleri üzerinde on binlerce hastanın sonuçlarını gözlem, kıyas ve analiz yaptım. Yapılacak şey hastalığı yenmiş olan bu insanların tipik özelliklerini bulup tanımlamaktan ibaretti. Diğerlerinden farkları neydi? Başka bir deyişle bana gerekli olan bu işi başaran birinin ayrıntılı bir resmiydi. Müzmin hasta iyileşme yolunda hangi yanlışları yaptığını bildikten sonra artık onların ortaya çıkış nedenlerini ve bertaraf etme çarelerini bulmak zor değildi. Arayan bulur, sağlık eğitimi ve diğer sistemlerin doğmasını sağlamış olan on bir kural bulduk. Kronik hasta, kör ya da aptalın özellikleri nelerdir? Akıllı ama mutsuz, hastalıklı ve ölü gibi olmaktansa ahmağın teki ama canlı, sağlıklı ve mutlu biri olmak evladır. Bu özdeyişi de Norbekov, e, Mirza Karim Norbekov kendisi uydurmuş. Kendinizi hangi tip hastalardan sayıyorsunuz? Akıllılardan mı yoksa aptallardan mı? Aptallardan olduğunuzu kabul ediyorsanız o zaman sizin çok daha önceden iyileşmiş olmanız gerekirdi. Demek ki siz çok akıllı, okumuş, kendini öldürenlerdensiniz. Ancak böyle de olsa kişiliğinize bahar, ruhunuza bayram sevinci getirmeye ve yeniden önünüzü görmeye karar verdiyseniz o zaman bunu başarmak için yolu birlikte bitireceğiz.
Birinci grubu inceliyoruz. Aptallar. Rastgele hastaneye düşenlerdir bunlar ve oradan çok kısa zamanda iyileşmiş olarak ayrılırlar. Bunları simgesel anlamda iyimser ahmaklar olarak tanımlıyoruz. Neden mi? Çünkü moralleri hep yerindedir. Fiziki durumlarının üstündedir. Gözünüzün önünde asfalt döken makinenin üzerinden geçtiği birini getirin. Onu kazıyıp asfalttan çıkardıklarını, acil servise götürdüklerini ve bu adamın sedyeye uzanmış yatarken "Doktor, ne zaman beni eve yollayacaksınız?" diye sorduğunu bir düşünsenize. Bunu incelediğimizde sabaha çıkamayacağı kesin olan adamın bugün taburcu olduktan sonra yarın kiminle ve hangi çalılıkta buluşacağı hesabına giriştiğini görüyoruz. İşin doğrusu ahmakların durumları aslında kötü olmakla beraber <clears throat> kendilerini çok iyi hissederler. Sağlıklı olduklarını sanırlar. Birbirini kıskanan köpekler bu insanlarla ilgili şöyle konuşurlar aralarında. Tuzik, senin yaraların da Maria Ivanovna'nınkiler gibi iyileşiyor. Rusça'da çabuk iyileşmek anlamında bir deyim vardır. Zajivat kakna sabaka, köpek gibi çabuk iyileşmek. Norbekov insanların köpeği örnek olduğu, örnek verdiği olguyu çabuk iyileşmemek şeklinde tersine işlemiştir burada. Bunların arasında müzmin hasta bulmak olanaksızdır. Onlar ya iyileşirler ya da bir ahmak olarak yaşlanıp ölürler. İkinci gruptakiler akıllılar. İki ayaklı Homo sapiens takımı. Evet, o çok okumuşları herkes bilir. En azından yirmi yıl pis kokulu görünüşleriyle çevrelerini zehirleyen hastalardır bunlar. Yakınlarına kalp krizi geçirtirler. Hekimleri zıvanadan çıkartırlar. Aptallık belasına yakalanmış birisine ne zaman senin ne senin en az bir ay tedavi görmen gerek desen, o kadar uzun dayanabilir miyim kuşkusu okunur yüzünde. Kafası koptuğundan dolayı o kadar gün tedavi görmesi gerektiği için onu onun e, gerektiği onun için inandırıcı değildir. Lakin akıllılar onların doktorun canına okumak için geldiklerini anlamak için yüzlerine bir kez bakmak yeterlidir. Bu insanların ruh halleri her zaman fiziki görünümlerinin altındadır. Örneğin diyelim ki burnunda bir sivilce çıkmış akıllı doktora gelir ve doktor ölecek miyim diye sorar. Ya da parmağına kıymık batmış kıvranırken acıdan bilginç bir, bilgiç bir edayla sorar. Dikkat, cümlenin kulağa ne kadar hoş geldiğine bir bakın. Doktor, hiç böyle hastalıkları iyi ettiğiniz oldu mu burada? Sonra ekler, parmağıma diken battı. Burada ima edilen düşünce şöyle. Hmm, sizde ve dünya tıbbında muhtemelen bu hastalığı iyileştiren bir uygulama yoktur. Siz ne derseniz deyin önemli bir şey olmadığını, ondan önce birçok kişiyi iyileştirdiğinizi, tedavisi gayet basit bir hastalık olduğunu ne kadar anlatırsanız anlatın o yine umarım öyledir ama kuşkuluyum diyecektir. Akıllı insanların dünyası çok çeşitlidir.
Akıllıların ilk alt grubu toplumda çok yaygın görülen bir gruptur. İyileşme bu hastaların hayattaki tek hedefi oluyor. Kendi varlığınızın amacını iyileşmek olarak koyduğunuzu bir tasavvur edin bakalım. Peki ona eriştiğinizde ne olacak? Sabahleyin yatağınızdan kalkıyorsunuz, hiçbir yeriniz ağrımıyor. Doktora gitmeyi gerektiren bir şey yok. Komşuyla dertleşecek bir hikayeniz, şikayetiniz de yok. Yapacak hiçbir şey yok. Tamamen merkezi durumdaki hastanın iyileşmesiyle birlikte onun etrafında oluşup gelişen tüm yaşam sürecinde boşluk ortaya çıkar. Amacınızı kaybetmişsiniz. Bu bir trajedidir. Değişmeniz yıllarca yerleşmiş, alışık olduğunuz yaşam tarzını değiştirmeniz gerekecektir. Üstüne üstlük artık kimseyi de ilgilendirmiyorsunuz. Kanı emilecek kimse de yok. Açlık beklemez. Gıda aramak zorunda bırakır. Hayır, ona ayak uydurmak iyi, kötü mümkün olduğu için basur olmak, iyileşip yaşam amacını kaybetmekten evladır. Bu gibi talihsizler yıllarca herkesten akıllı olduğunu kanıtlayarak ve doktorlara dünyanın kaç bucak olduğunu göstererek yaşarlar. Şaka değil, hastalık üzerinde kazanılmış yılların deneyimidir bu. Tüm doktorlar geri zekalıdır. Kendilerini ne kadar önemli ve akıllı kişiler zannettiklerini artık siz tahmin edin. Sağlıklarına kavuştuklarında ise yaşama sevinçleri kalmaz. Böyle hastaların spesifik bir dış görünüşleri vardır. Toplum içinde onları ayırt etmek kolaydır. Bunların tutumlarından da hekime ve bütün dünyaya kendi hastalıklarının kimsede olmayan bir tür olduğunu kanıtlama ve bunun aksini söylemeye kalkan birinin ismini geri zekalı hekimler listesine eklemek eğiliminde görülürler. İşte o zaman biraz daha mutsuz olacaklardır. Pek uzun sürmese de artık akrabalarıyla, komşularıyla konuşabilecekleri konuları vardır. Doktora gittim yine, yeni bir şey yok. Hep bildiğimiz şeyler. Tek yaptıkları zavallı hastaların paralarını ceplerine indirmek ve bunun gibi sözler. Tedavileriyle uğraşmakta olduğumuz bu tip kronik hastaların sayısı az değildir. Böyle olmadığını mı düşünüyorsunuz? O zaman sizin de bu gruba girdiğinizi haber vermekten zevk duyacağım. Kırıldınız mı? Hiç kırılmayın. Çünkü sizi kıracak bir şaka yapmadım. İşin aslı bilinçaltının bu şekilde çalışıyor olmasıdır. Onun oyunlarını kontrol etmek bizim elimizde değildir. Ancak bilinçaltının derinliklerinde yatan bu gibi üstü örtülü şeyleri dikkatlice anladıktan sonra bu illetin hakkından gelebilir, yaşamımızı mutlu, kendisiyle barışık, başarılı bir insan olarak sürdürebiliriz. Akıllıların ikinci alt grubuna gelince, Hastalıklarından zevk alan, kısaca mazoşist, onasist kişilerdir bunlar. Kötü kaderlerine yakınır, sürekli dertleriyle uğraşır, beyin kıvrımlarını istismar ederler. Kıvrımlar çok sayıda olsaydı hadi neyse. Ama bunlar da en az seviyededir. Sonra da kendilerini acındıran yakınmalar başlar. Bilseniz ben ne talihsiz biriyim. Bu korkunç kaderin mahkumuyum. Bu prangayı ömrümün sonuna kadar taşımak zorundayım diye yakınırlar. Bundan konuş, bunlar konuşmaya başlamışken e, dünyada mucizelerin olmadığını hemen ekleyeyim. Daha doğru bir ifadeyle mucizeler ancak siz onların olması için gayretle bulunup hak ederseniz vardır. Evet. Üçüncüsü sapkınların, sadomistlerin grubudur. Yakınlarında bulunanların kendileri için kaygı duymalarından, üzülmelerinden sadistçe bir zevk alırlar. Şayet birilerinin kendilerine kıyasla daha kötü durumda olduklarını bilirlerse kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. Dördüncü alt grup tavus kuşu kılığına girmiş timsahların grubudur. Bunlar insanların sevgi ve merhamet duygularını sömürüp üzerlerine dikkat çekmek isteyen vampirlerden oluşmuş özel bir gruptur. Ve bütün akıllılar aynı şekilde sağlıklı olmak isterler. Hepsi de iyileşmesi olanaksız dertlerini kanıtlamak için timsah gözyaşları akıtarak şov yaparlar. Başka bir deyişle hastalanınca bundan pay çıkarmak isterseniz her zaman böyledir. İyileşmeye elinizde olmadan direnme nedeniniz de budur. Kabul etmiyor musunuz? Oo azizim. Şayet sizin razı olmanız ya da olmamanızla herkes sağlığına kavuşsaydı mesele kalmazdı. O zaman sizi büyük bir hekim olarak kabul ederdik. Akıllıların zoolojik sınıflandırması çok çeşitlidir. Biz sadece bazı alt gruptakileri araştırdık. Siz de büyük bir başarıyla kendi grubunuzu ya da yeni bir parti kurabilirsiniz. Ama bunu yapsanız bile kafanızdan vücudunuza akseden at sineği hiçbir yere gitmez. Şimdi talihsiz müzmin hastanın özelliklerini en ince ayrıntılarıyla öğrenmiş oldunuz. Onun için hemen hangi gruba girdiğinizi, iyileşmeniz için ne gerektiğini ve kendinize nasıl yardımcı olabileceğinizi artık kesin olarak saptayabilirsiniz. Şimdi asıl soru yanıt bekliyor. Kendinizi hangi gruba dahil ediyorsunuz? Lütfen söyleyin. Sevilen bir insan olmak ister misiniz? Kuşkusuz istiyorsunuz. O halde her şeyden önce kendinizi sevmek, kendinize saygı duymak zorundasınız. Çok mükemmel uzmanlarsınız. Babalar, anneler, büyük babalar ve büyük anneler olarak dört dörtlük çocuklarınız ve torunlarınız için ise en iyi uzmansınız. Ancak kendiniz için şimdiye kadar zaman ayırmamışsınız. Kendinize ilgisizliğinizden dolayı sizde ne gibi değişiklik meydana geldi? Bunu bir düşününüz. Evet, burada bırakıyorum. Bunu bir düşünelim bakalım. Ya işte böyle. Aptalın Bilgelik Rehberi, Aptalın Bilgelik Yolu, Kalbin Anahtarı.
Mirza Karim Norbekov'un bu kitabı gerçekten çok özel bir yer taşıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Özellikle şu anda ülkemizde sağlık sıkıntıları yaşıyoruz. Ciddi anlamda sağlık sorunları var. İnsanlar bu kitabı alıp okuyarak neden hasta olduklarını, nasıl iyileşebileceklerine dair kendilerini geliştireceklerdir. Çok teşekkür ediyorum. Yarın kitabın diğer bölümünü okumaya devam edeceğim. Hoşça kalın.